Efendim herkese merhabalar. Sizlere denizle ormanın kucaklaştığı dalga sesiyle yaprak sesini dinleyebileceğiniz Yalova Armutlu Altın Evler projesinden sesleniyorum. Projenin peyzaj alanlarına geldiğinizde doğal taşlarla tek tek özenerek yapılmış olan sosyal alanlarında yürüyüş yolları, kamelyaları, çay bahçeleri, çocuk oyun alanları var. Dairenin iki tane girişi var. Bir tanesi şu otopark alanından içeri girdiğimizde hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz bahçe kat dubleks 145 metrekare dairenize gidebiliyorsunuz. Diğeri de bahçe terasından girdiğinizde alt kattan, yani villa gibi çift girişli bir daire. Dairemizin içerisine girdiğimizde kocaman bir salon bizleri bekliyor. Dubleks merdivenin üst kata çıkan merdivenleri ve 40 metrekare bir kış bahçe alanınız var. Bunu da arzu ederseniz üstünü kapatarak kullanabiliyorsunuz. Yani daire 2+1'den 2+2'ye dönebiliyor. Ferah bir salonumuz var dedik. Boydan kullanılan camlar salonu kesinlikle boğmamış. Hemen kapının karşısına, girişin karşısında bir tane lavabomuz var. WC'miz, banyo dolabımızın olduğu bir WC'miz burada mevcut. Bunun yan tarafına hemen geldiğimizde kocaman büyük 17 metrekare bir mutfağımız mevcut burada. Gayet geniş, ferah bir mutfağımız var. Hemen hızlıca şimdi üst katımıza çıktığımızda, dubleksimizin üst katına çıktığında bizi bir koridor karşılıyor. Orman cephesine bakan tarafımızdaki yatak odamız geniş, ferah bir yatak odamız yine var. Bir ebeveyn yatağı, çift kişilik yatağın sığabileceği, gardırobun sığabileceği bir yatak odamız burada var. Üst kattaki duş kabinimiz, klozetimiz, banyo dolabımızın olduğu WC'miz hali hazırda. Mimarisi, içeride kullanılan malzemesi gayet şık. Ön cepheye bakan yatak odamızda ise direkt olarak denizi yatak odasından görmeniz mümkün. Aynı şekilde ferah bir yatak odası. Balkonuna çıktığımızda balkonumuzdan peyzaj alanını, ormanı, denizi rahatlıkla beraber görebileceğimiz bir lokasyonda bulunuyor dairemiz. Balkonumuzda da aynı zamanda bir tane şöminemiz mevcut. Peyzaj alanlarımıza geldiğimizde çocuk oyun parklarından tutun, aletli jimnastik alanlarına kadar, ateş çukurlarından şelale havuzlarına, yeşil yürüyüş yolundan, özel aileye özel kamelyalara, bu kamelyaların içerisinde mangalınızı yapabileceğiniz, gün batımını seyredebileceğiniz alanlar tamamen güvenlikli olarak asansörle binanın en alt katına inip dışarı çıktığınızda size özel bir bahçe olarak dizayn edilmiş durumda.